Öncelikle merhaba arkadaşlar. Yaklaşık bir saat kadar önce Sorare yeni bir roadmap e, ve yenilikler yayınladı. Bunun hakkında bir video çekmek istedim. E, koleksiyon adında yenilik bir yenilik geldi. Bunun olayı şu şekilde, anladığım kadarıyla size aktarmaya çalışacağım. E, Süper Lig'den bir kulüp düşünelim. E, örnek veriyorum Beşiktaş. Benim galerim Beşiktaş üzerine kurulu olduğu için Beşiktaş'tan örnek vermek istiyorum. E, yirmi bir yirmi iki sezon Beşiktaş kartlarım var ve bu kartları koleksiyon içerisine dahil edebileceğim. E, bu koleksiyon için belirli bir limit olduğunu söylemişler. Bu da sanırım yirmi altı. Resimde gözüktüğü üzere her takımda yirmi altı e, kart kullanılabiliyor koleksiyonda. E, bu koleksiyonu biraz açarsak e, tam olarak ne işe yarıyor? Anladığım kadarıyla koleksiyonların olayı şu. E, kartlarınız belirli bir puan alacak. Her kartın bir puanlama sistemi var. E, kartı koleksiyona koyarsanız on puan almış oluyor. Son doksan gün içerisinde herhangi bir listeleme yapmazsanız, e, yine listeleme yapmazsanız ve takas da herhangi bir takasla eklemezseniz on puan da oradan gelmiş oluyor. E, ekstra olarak eğer kartın ilk sahibiyseniz ya da anladığım kadarıyla ikinci sahibiyseniz, yani kart bir kere mi el değiştirmiş diyor, tam onu çözemedim. İlk sahibi de olabilir burası. Ya ilk sahibiyseniz ya da kart, kartın ilk sahibinden sonraki sahibiyseniz diyeyim. E, tam burayı anlayamadım. E, İngilizcem yetmedi oraya. yirmi puan buradan geliyor. E, Special e, Edition diyor kart dizaynı. Yani muhtemelen e, garip grup e, edition'larda kart yayınlıyorlardı. Onlara sahipsiniz. Onlardan birine sahipsiniz. yirmi puan da oradan gelmiş oluyor. E, ilk seri kartı numarasına sahipseniz kartın, mesela sayısının ilk kartına sahipseniz yirmi otuz puan da buradan gelmiş oluyor. E, veyahut kartın numarası ve oyuncunun sırt numarası eşleşiyorsa, oyuncunun kendi numarası eşleşiyorsa otuz puan da buradan gelmiş oluyor. E, peki bu puanlar ne oluyor diyorsanız, bu puanlar bir şekilde tüm yirmi altı oyuncunuz toplanıyor. O kulüpten yirmi altı oyuncuya sahipseniz tabii ki kaç oyuncuya sahipseniz artık on beş oyuncuya sahipseniz o kadar e, puan alırsınız. Her kartın puanı toplanıyor ve o kulüp e, ve o kulüp ve o sene e, koleksiyonunda toplanıyor. E, bu toplamlarında belirli koleksiyon bonus puan karşılıkları var. Örnek veriyorum, koleksiyonunuz iki yüz elli puan e, almışsa yüzde ikilik, e, pardon, eğer iki yüz elli puanı almışsa yüzde üçlük değere giriyor. Eğer beş yüzü geçerse de yüzde dörtlük değere giriyor. Tabii bu e, koleksiyon puanları tam olarak ne işe yarıyor bunu anlayamadım ama anladığım kadarıyla yarıştığımız yarışmalarda, örnek veriyorum takımımız dört yüz puan aldıysa bu yüzde beş araya girecek ve e, takıma ekstradan e, bir bonus daha gelmiş olacak. Benim anladığım bu.
E, bunun akabinde tam olarak koleksiyon hakkında net bilgiler vermemişler açıkçası. Vermişlerse de ben tam olarak anlayamadım. E, benim anladığım koleksiyon e, tarafı bu kadar. Bunun akabinde e, antrenmanlara da threshold getirmişler. Bu beni biraz şaşırttı açıkçası. E, garip. Yani birinci olan antrenmanda beş yüz dolar almış olacak, ikinci olan üç yüz dolar almış olacak, üçüncü olan iki yüz dolar ve dört ve beş yüz arasında beş dolarlık bir threshold'a sahip olmuş olacak. Ee, burada anlatacak pek bir şey yok e, anladığım kadarıyla. E, ismi değişti. Akademi akademi olarak e, ismi değişti antrenmanların. E, onun akabinde de yani burada e, olay yok. E, bir ikincisi e, Rare ve Limited'larda herhangi bir bonus yok ama Super Rare ve Unique'lerde de e, Super Rare'de yüzde kırk, Unique'lerde yüzde elli miydi? Tam hatırlamıyorum ama e, Super Rare ve Unique'lerde de kartlar bonus alacak antrenmanlarda. Yani Limited ve e, Rare koyan, koyanlara nispeten e, Super Rare ve Unique koyanlar biraz daha avantajlı olmuş olacak e, buradaki threshold için. E, bunun akabinde e, tasfiye ödülleri, yani e, oyuna yeni başlayanlar e, için olan muhabbet e, değiştirildi. Yani ödüller arttırılmış oldu. üç e, kişi sizin vasıtanızda oyuna kay, e, kaydolursa buradan Tier iki Limited almış olacaksınız. beş kişi sizin vasıtanızla kaydolursa Tier dört Rare alacaksınız. on kişi katılırsa e, Tier iki Rare alacaksınız. on beş kişi katılırsa Tier üç Super Rare, otuz kişi katılırsa da Tier dört Unique kazanmış olacaksınız. Burada da böyle bir değişiklik yapılmış. Ee, Kore Ligi hakkında da artık puanları anladığım kadarıyla burayı çok okumadım açıkçası, beni ilgilendirmiyor diye ama sanırım Kore Ligi muhabbetini düzeltmişler. Japonya Ligi lansmanı vesaire, bunlar benim için veya bizim için çok önemli değil açıkçası. Ee, burayı çok okumamıştım. Neyse, çok önemli değil. Ee, sonraki adımlar için de benim dikkatimi çeken tek nokta şu oldu. Hatta iki nokta var. E, fiat cüzdanı, yani sadece dolar üzerinden, daha önce de bundan bahsetmiştim sanırım. Sadece dolar üzerinden artık işlemlerimizi yapabileceğiz. Yakın zamanda bunun da geleceğini söylemişler. Bunun akabinde Ethereum threshold ödüllerini de koruyacağınızın taahhüdünü paylaşacağız diyorlar. Yani burada da önümüzdeki senede herhangi bir e, threshold'da bir düşüş olmayacağını anlayabiliriz diye düşünüyorum. Ee, bunun akabinde X P'lerin de geleceğini söylediler önümüzdeki sezon için. Ee, artık e, threshold'lar biraz daha kolay alınabilecek. Ee, özellikle Rare ve Super Rare tarafta, eğer Super Rare tarafta da e, bonuslar varsa artık çok kolay e, ödüller alınabilecek ve bu threshold'un alınması bence Sorare'de e, yine yeni bir artışın e, habercisi olabilir. Özellikle Super Rare almak zor ama Rare kısımlarda e, yeni takviyeler bu aralarda yapılabilir diye düşünüyorum. Ben de elimden geldiğince takviyeler yapmaya çalışıyorum. Yani bu video nezdinde anlatabileceklerim bu kadardı. E, koleksiyon muhabbeti gelmiş. E, bunun akabinde de threshold antrenmana gelmiş oldu. E, umarım hakkımızda hayırlısı olur. Sorare için de iyi olmasını diliyorum. Çünkü Sorare sevdiğim bir platform ve her zaman iyi gitmesini isterim. E, beğenir ve abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Bunun akabinde aşağıdaki link üzerinden hala Sorare'ye kaydolmadıysanız e, oradan kaydolabilirsiniz. İlk beş açık artırma kazanımı sonrasında bir adet e, limited kart tarafımıza ödül olarak veriliyor. Hatta iyileştirmeler de var. Tabi e, kaydolanlar için yok e, bu iyileştirmeler. Efendim kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın diyorum. Bay bay.